Evet, değerli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü basın toplantımızın konusu Milli Eğitim. Şimdi her yıl olduğu gibi bu yılda Milli Eğitim Bakanlığı'nda tam bir tiyatro oynanıyor. Nasıl bir tiyatro oynanıyor? Şimdi her yıl Eylül ayı geldiğinde, kayıt dönemi geldiğinde Milli Eğitim Bakanı çıkar açıklama yapar. Der ki çocukları okula kayıt yaptırırken asla herhangi bir kayıt ücreti, bağış vesaire ödenmeyecektir. Bu konuda veliler rahat olsun der. Ama velilerimiz okullara çocuklarını kayıt için götürdüklerinde ellerine bir takım kayıt evrakları verilir. Bunların içerisinde banka dekontları da vardır. Der ki şu I B A N'a şu kadar para yatacak, bu kadar bağış alınacak, aksi halde kayıt yaptırılmayacaktır der. Şimdi veliler itiraz eder tabii buna. Hatta şikayet edeceklerini söylerler okul idaresini. Okul idaresi şunu der: kardeşim bu kayıt zorunlu, bu bağış zorunlu, git beni nereye şikayet edersen et der. Sosyal medyada şöyle bir tarama yapın. Kayıt döneminde Türkiye genelinde on binlerce velinin bu şekilde şikayetini görürsünüz. Hatta okul adı, müdür adı, sınıf adı vererek. Şimdi uygulamaya bakın ki Milli Eğitim Bakanı bir şey söylüyor, dönüyorsunuz okul idareleri başka bir şey söylüyor. Şimdi bunun adı tiyatro değil de nedir? Yani tam bir tiyatro, bir oyun oynanıyor. Yani ikisinden biri yalan söylüyor ama kim yalan söylüyor? Ya da okul idareleri kayıt ücreti alırken ve bunu zorunlu tutarken ve bunu veliye dayatırken kimden güç alarak bunu yapıyor? Hatta yine yaptığımız araştırmalarda şunu söyleyebilirim. Bazı iyi devlet okullarının milyonlara varan bağış istediğini görüyorsunuz. Bakın on bin, yüz bin değil. Bazı yerlerde milyonlara varan bağış, afaki bazı bağış istediklerini görüyorsunuz. Bu tiyatro biter, kayıt tiyatrosu biter. Veli ne yapsın? Bulur, buluşturur, gider bağış ücretini yatırır. Çünkü en değerli varlığımız çocuklarımız. Yani çocuklarımızdan da kısmak yerine aman ne yapalım, borçlanalım, edelim, şu bağışı yatıralım der veli. Gider bağışı yatırır. İkinci bir sorun şu anda Okul sırasında daha ilk hafta öğretmenler der ki arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitapları var ama bu kitaplar yetersiz. Bu kitaplarda yeterli uygulamalar yok. E ne yapalım? O zaman biz kaynak kitap önerelim. Sizlere, sizlerden şu dersler için şu kaynak kitapları istiyoruz derler ve velilerin eline bir liste verirler. Gidin bu kaynak kitapları alın. Şimdi veli sorar ya işte Milli Eğitim şu anda ders kitaplarını ücretsiz veriyor. Biz niye gidip kırtasiyeden bir daha kitap alıyoruz? O kitaplar yetersiz. Siz bu kaynak kitapları alın der. Şimdi bazen şunu da söylüyorlar. Zorunlu değil, isterseniz almayın. Ama şimdi düşünün çocuğunuzun sınıfında herkes almış, çocuğunuz almamış veya üç beş öğrenci almamış. Ders işleyemez, yapamaz. Mecburen veli gidecek, o kitapları alacak. Şimdi zaten velinin sırtına dünya kadar yük binmiş. Bir de gider veli bu kaynak kitapları edinir. Arkadaşlar gerçekten de sizler de belki yaşıyorsunuzdur. Ciddi miktarlarda bir kaynak kitap yükü biner velinin sırtına. Şimdi buradaki tiyatro şudur. Yine bu sene de Sayın Yusuf Tekin'in açıklaması var. Diyor ki okullarda herhangi bir kaynak kitap zorunluluğu yoktur. Kaynak kitap almayın. E peki öğretmenlere gidiyorsunuz, okul idaresine gidiyorsunuz. Diyor ki şu kaynak kitapları alın. E şimdi kim doğru söylüyor? Veli ne yapsın? Milli Eğitim Bakanı kaynak kitap almayın diyor ama dönüyorsunuz okul idaresi, öğretmen diyor ki bu kaynak kitapların alınması lazım. Onu da sorduğunuz zaman şunu diyor okul idaresi veya öğretmenler. Ya işte tamam Milli Eğitim'in kitapları iyi ama uygulama eksikliği var. Uygulama az, biz uygulamaları bu kaynak kitaptan yaptırıyoruz. Hatta bu sene şu da oldu. Bakın veliler, tabii hayat pahalı, kitaplar pahalı. Veliler o kadar isyan etti ki şikayetler artınca bazı il milli eğitim müdürleri açıklama yapmak zorunda kaldı kamuoyuna. Bakın dedik, dediler ki kaynak kitap alınmasına gerek yoktur. Bakın il milli eğitim müdürleri açıklama yapıyor. Yani bakan açıklama yapıyor, arkasında il milli eğitim müdürleri de açıklama yapıyor. Aman kaynak kitap almayın diye. Ya şimdi bizlere de velilerden birçok şikayet geldi örnekleriyle. Yani bak şuradan işte şu kadar kitap var, paramız yetmiyor. Hatta bizden talepte bulunan velilerimiz oldu. Biz tekrar araştırma yaptığımızda müdürlerle görüştürdüğümüzde şunu tespit ettik. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim eğer ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı ders kitapları yeterli değilse, buna ek bir kaynak kitap da gerekiyorsa o zaman bunu Milli Eğitim Bakanlığı hazırlasın. Yani Milli Eğitim Bakanlığımız gerekli kaynak kitapları, ek uygulama kitaplarını fazlasıyla hazırlasın. Ya bizim çocuklarımızdan daha değerli bir varlığımız var mı?
Bizim ülkemizi teslim edeceğimiz, emanet edeceğimiz, geleceğimize emanet edeceğimiz çocuklarımızdan daha önemli bir varlık var mı bu dünyada, Türkiye'de? Dolayısıyla eğer çocuklarımıza kaynak kitap gerekiyorsa, ek uygulama kitapları gerekiyorsa, öğretmenlerimize destek kitap gerekiyorsa bunu da Milli Eğitim Bakanlığı sonuna kadar hazırlamalı. Şimdi biz de ne yaptık? Bakın düşünün, şikayetler geliyor, bakanlık açıklama yapıyor. Diyor ki aman kaynak kitap almayın, aman destek kitap almayın, aman şöyle yapmayın, böyle yapmayın. İşte biz de bir kanun teklifi hazırladık arkadaşlar. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda şu maddeyi kanun teklifi olarak verdik. Dedik ki okullarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı, sunduğu kitaplar, kaynak kitaplar ve destek kitaplar dışında başka kitap okutulamaz, başka kitap önerilemez, başka kitap satılamaz. Bakın. Böylece Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i ve İl Milli Eğitim Müdürlerimizi ve öğretmenlerimizi büyük bir yükten kurtardık. Şimdi ben iktidar grubunu bu kanun teklifine destek vermeye çağırıyorum. Bakın zaten bakan da şikayetçi. Bakan çıkıyor her dönem aman kaynak kitap almayın diyor. Basında konuşuyor, televizyonda konuşuyor, basın açıklaması yapıyor. Bakan da şikayetçi. Gelin bunu kökten çözelim. Kanun maddesine ekleyelim. Okullarımızda ders kitabını eğer okutulacaksa, kaynak kitapta okutulacaksa bunu Milli Eğitim Bakanı hazırlasın. Zaten kaynak kitap altında birçok çeşitli kurumun ticari amaçla hazırladığı, çoğu kontrolden geçmeyen kitapların okullarımıza girmesi de sakıncalı. Bana göre okullarımıza Milli Eğitim'inden habersiz, Milli Eğitim'in hazırladığı kaynaklardan habersiz asla bir kitap girmemeli. Bu hem eğitimin güvenliği açısından önemli, hem de eğitimin eşitliği açısından da önemli. Şimdi parası yüksek olan kitapları durumu iyi olan veliler alırken e, çoğu veliler belki daha düşük ücretli kitaplar alacaklar veya alamayacaklar. Arkadaşlar, milli eğitim eşitlik üzerine kuruludur. Adı üzerinde milli eğitim diyoruz. Bu ülkede zengini, fakiri, memurun çocuğu, işçinin çocuğu, patronun çocuğu da eşit derecede yetişmek zorundadır. Biz bunu fırsat eşitliğini vermek zorundayız. Devlet olarak bunu sağlamak zorundayız. İşte bu nedenle bu kanun teklifimizle hem fırsat eşitliğini sağlıyoruz, hem de hem öğretmenlerimizi, hem velilerimizi, hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nı büyük bir yükten kurtarıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kitaplar dışında asla bir kitap okutulmamalıdır.
Ya biz her şeye para buluyoruz da en önemli para bulacağımız yer olan milli eğitime mi para bulamıyoruz? Bence biz öğrencilerimize en iyi kitapları fazlasıyla vermeliyiz. Bırakın yetersizi, fazlasıyla. on iki ay boyunca çalışacağı kitapları milli eğitim vermeli. Yaz tatilinde de okuyacağı kitapları milli eğitim vermeli. Arkadaşlar biz kur korumalı mevduata, faize, dünya kadar şeye, gereksiz şeye para bulurken, bu milletin kaynaklarını sömürtürken en önemli, en önemli kaynağımız olan, insan kaynağımız olan, geleceğimize emanet edeceğimiz olan çocuklarımızın eğitiminden para mı kısacağız? Yani onun mu bütçesinden para kısacağız? Arkadaşlar milli eğitimden tasarruf olmaz. Milli eğitim tasarrufun yapılacağı en son alandır. Savaşta bile milli eğitimden tasarruf olmaz. Çünkü o çocuklarımız yarın büyüyecek, doktor olacak, memur olacak, asker olacak. Bu ülke, bu ülkemizi o çocuklarımız yönetecek. Düşünün ki eğitimden tasarruf edilmiş, eğitimden kısılmış, yetersiz eğitim verilmiş bir nesil ileriki dönemde Türkiye'ye çok büyük kayıplara sebep olur. E bunu herkes biliyor zaten. E şimdi milli eğitim tasarruf edilecek en son noktadır. Tam tersi, çocuklarımıza elimizden gelenin ne varsa fazlasıyla vermeliyiz. En iyi eğitim araçları, en iyi kitaplar. Bakın bizim milletimiz de bu konuda elinden geleni yapar. Biz hep şu sözlerle büyümüşüzdür. Belki en yoksul aileler bile çocuklarına şunu söylerler. Oğlum, kızım sen yeter ki oku, ben ceketimi satar, seni yine okuturum derler. Bakın biz öyle bir milletiz. Bizim milletimiz asla her şeyinden kısar. Evindeki zeytininden, peynirinden, ekmeğinden kısar. Bakın ceketini satar, yine çoluğunu çocuğunu okutur. Bizim milletimiz gerekli vergiyi de verir, desteği de verir, çocuklarını okutur. Onun için eğer biz milli yerliyiz, milliyiz diyorsak milli eğitimden bu kısıntıyı asla yapmamalıyız. Bu anlamda kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuyoruz, Meclis Başkanlığı'na sunuyoruz ve Cumhur İttifakı grubuna da bu kanun teklifine destek vermeye çağırıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na da aynı şekilde bu kanun teklifine destek vermeye çağırıyoruz. <clears throat> Yine milli eğitimdeki yönetimsizliğinin, beceriksizliğin en önemli kısmını bu dönem yine temizlik olayında gördük değerli arkadaşlar. Düşünün ki, düşünün ki Temizlik kısmı bir okulun en önemli kısmı. Bir okulda beş yüz, altı yüz, binleri aşan öğrenci oluyor. Siz buraya bir tane bile temizlik görevlisi vermiyorsunuz. Bin kişinin, bin öğrencinin, bin çocuğun geldiği, sabahtan akşama kadar ders gördüğü yerde bir tane ama bir tane temizlik görevlisi yok. Okula başlarken bunu öngöremiyorsunuz. Okul başlıyor. Okullarda artık büyük sorunlar, büyük kaoslar oluyor. Görüntüleri sosyal medyada görüyorsunuzdur. Gerçekten de yani hem hijyen anlamında hem gıda güvenliği anlamında baktığınız zaman çocuklarımıza, bu ülkenin öğretmenlerine, müdürlerine asla yakışmayan görüntüler oluyor. Ve siz bunu öngöremiyorsunuz. Ya bin kişinin, altı yüz kişinin, beş yüz kişinin okuduğu yerde bu da öğrenci, bunlar çocuk. Temizlik görevlisi olmadan olur mu? Sonradan daha haft-, bir hafta geçmeden her taraf karışıyor. Hatta işin içine belediyeler giriyor. Çünkü velilerin tepkisi büyük. Her yerde kirpas götürüyor. Öğrenciler artık hijyen anlamında sıkıntıya düşüyor. Buna rağmen hala Milli Eğitim adım atmıyor. Belediyeler adım atınca müdürlere de diyorlar ki kimseden yardım etmeyin, biz göndereceğiz. Kaç bin kişi? otuz bin kişi. Ya Türkiye genelinde otuz bin görevli nedir ya? Türkiye genelinde otuz bin görevli nedir? Şimdi düşünün. Daha burada biz temizliği yürütemiyorsak, temizliğin olmadığı yerde eğitim olur mu ya? Kokunun, pisliğin olduğu yerde ne öğretmen doğru dürüst motive olup ders verebilir, ne de öğrenci o pisliğin içinde ders öğrenebilir. Yazıklar olsun ki bu duruma bizi düşürenlere yazıklar olsun. Yani biz daha şöyle büyük devletiz, şöyle büyük ülkeyiz diyoruz. Daha biz çocuklarımızın okuduğu okula temizlik görevlisi veremiyorsak bize yazıklar olsun. Daha biz neyi anlatalım ya? Daha biz itibar, neyin itibarını konuşalım? Daha neyin büyüklüğünü konuşalım? Ve en önemli varlığımız olan çocuklarımızın, düşünün ki daha ilk haftada bu sorunlarla uğraşıyoruz. Şimdi geçen gün bir okul müdürünü bir şey için aradığımda telefon cevap vermiyor. Yani okulu arıyorum, cevap vermiyor. Okulu ziyarete gittiğimizde ya dedim müdür bey, hayırdır? Bir türlü dedim telefona cevap, cevap alamadık, okuldan kimse dönmedi dedim. Vallahi dedi sayın vekilim, sekreterimiz yok, telefona bakacak. Güvenliğimiz yok, okulun kapısını bekleyecek. Temizlikçimiz yok, okulu temizleyecek. Müdür beyin elinde kumanda. Biri geldiği zaman kapıyı açıyor. Telefonlara bakabilirse kendi bakıyor.
E şimdi gerçekten de okuldaki öğretmenlerimiz, okul müdürlerimiz de çok zor durumda. Binlerce kişi çocuğun okuduğu okulu idare edecekler. Ne güvenlik var, ne temizlik var, ne de herhangi bir sekreterya vesaire gibi şeyler var. E şimdi düşünün, bakın temizlik şu anda göz önünde olduğu için bu durumu konuşuyoruz. Diğer daha büyük bir sorunumuz var bizim okullarda. Okullarımızın kapısında güvenlik sorumlusu yok, güvenlik görevlisi yok. Şu anda gidelim okulların herhangi birine, elimizi kolumuzu sallaya sallaya içeri gireriz. Çünkü okulun kapısında bir güvenlik sorumlusu yok. Çoğu torbacılar şu anda okul bahçesinde cirit atıyor. Okulun koridoruna kadar dışarıdan girip okul koridorunda öğrenci döven kişileri görüyoruz. Bakın artık okullarımızın koridorları, sınıflarımız güvenli değil. Bakın güvenlik en az temizlik kadar önemli. Şimdi velilerimiz en değerli varlıkları olan çocuklarını okullara gönderiyorlar. Ama orada çocuklar Allah'a emanet. Çocuk içeri girdi mi, çıktı mı? Okulun dışına çıkan çocuklar var. Dışarıdan yabancı kişiler okula giriyorlar. Okulun bahçesinde kavga çıkıyor. Okulun koridorunda kavga çıkıyor. Öğretmen bir şey değilse öğretmenle öğretmenliğine saldıran dışarıdan kişiler var. Bakın, e, Emniyet Müdürlüğü'nün kayıtlarına bakın. Suçluların en fazla yakalandığı yer okul çevreleridir. Okul çevreleridir. Hani eskiden yine görevliler vardı, okulun içine sokmuyorlardı ama şimdi o da yok. Artık bu suçlular okulun içlerine kadar giriyorlar. Onun için bakın okullardaki güvenlik meselesine de buradan dikkat çekmek istiyorum. Olay sadece temizlik sorunu değildir. Aynı zamanda okullarımızın çok büyük bir güvenlik açığı vardır. Eğer bu güvenlik açığına biz çare bulmazsak hem öğrencilerimiz, hem öğretmenlerimiz, hem de okul müdürlerimiz risk altındadır. Risk altındadır. Canları güven altında değildir. Çocuklarımızın aynı zamanda kötü niyetli kişilerden korunması bu anlamda şarttır. Bu konuda şeyi örnek vereyim. Hatırlarsanız Hababam sınıfında öğrenciler dışarı çıkmak için ne yaparlardı? Kapıdaki güvenlik görevlisini alt etmek için çeşitli böyle yöntemler ararlardı. Yine de çıkamazlardı. Düşünün yani okuldan çıkmak bu kadar zordu. Ama şimdi bakıyorsunuz okulda kapıda kimse yok. Öğrenci istediği gibi çıkıyor, dışarıdan istediği gibi kişi içeriye geliyor. Dolayısıyla biz okullarımızın güvenlik sorununu da bir an önce çözmeliyiz. Bakın buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na, buradan iktidara sesleniyorum.
Tasarruf iyidir, verimlilik iyidir. Ama okuldaki temizlik görevlisini çekmek, kusura bakmayın, temiz, bu tasarruf değildir. Bu yönetim beceriksizliğidir. Bu beceriksizliktir. Bu tasarruf değildir, bu verimlilik değildir. Bu tam tersine o tasarruf yarın başımıza daha büyük belalara sebep olur. O, o tasarruf yarın geleceğimizde çok büyük açıklara sebep olur. Nesillerimizin açıklığına sebep olur. Onun için milli eğitimden okulumuzun açıldığı bu zamanlarda, yeni başladığı bu zamanlarda şunu söylüyorum. Milli eğitimin hiçbir alanından tasarruf edilemez. Şimdi iktidara bakıyoruz. Aman öğretmenleri ücretli öğretmenler üzerinden halledeyim de asgari ücretin altında bile maaş vereyim, çocuklarımızı okutalım. Bundan tasarruf olmaz. Aman işte okulda temizlik görevlisi vermeyeyim, oradan tasarruf edeyim. Bundan tasarruf olmaz. Okullarımızın ya güvenlik görevlisi vermeyelim, buradan olmaz, bunlardan tasarruf olmaz. Her okulumuzda en az bir güvenlik görevlisi, en az bir, okulun büyüklüğüne göre iki temizlik görevlisi mutlaka ve mutlaka olmalıdır. Bu çocuklarımız için olmazsa olmaz şarttır. Son olarak şunu söyleyeyim. Adı üzerinde milli eğitim. Gidip yok araba yaptık, yok şunu millileştirdik, yok biz milli söylemlerle yerli ve milli olunmaz. Milli eğitimi başaramayan, milli eğitimin çıtasını yükseltemeyen, milli eğitim seviyesini yükseltemeyenlerden yerli ve milli olmaz. Eğer bize, biz yerliyiz, biz milliyiz, biz bu ülkeyi çok seviyoruz, biz bu ülke için canımızı feda ediyoruz diyorsanız, bana milli eğitimin seviyesini göstereceksiniz. Diyeceksiniz ki bizim dönemimizde milli eğitim şuradan şuraya geldi derseniz derim ki eyvallah. Siz yerli ve millisiniz. Ama milli eğitimin çıtası düşmüşse bugün, bugün üniversiteden mezun olanların bir değeri yoksa, bugün artık liyakatsizlik kol geziyorsa, bugün artık siz bizim çocuklarımızın eğitim gördüğü sınıfı bile temizleyemiyorsanız, çocuklarımızın eğitim gördüğü okulu bile koruyamıyorsanız, lütfen bize yerli ve millilikten bahsetmeyin. Siz yerli ve milli maskesi altında bu ülkenin milli eğitimini diplere sürü çekiyorsunuz. Asla buna izin vermeyeceğiz. Geleceğimiz olan çocuklarımızın bu şekilde sömürülmesine izin vermeyeceğiz. Şunu da söyleyeyim. Bakın, okullardaki güvenlik o denli artık yok ki. Çoğu veli çocuklarını özel okula niye gönderiyor biliyor musunuz? Özel okullarda eğitim daha iyi olduğu için değil.
En azından diyor özel okulların kapısında bir güvenlik var. Giren çıkan belirsiz. Çocuğum çıktığı zaman bana bir haber gelir, bir haber alırım ya da yanlış bir en azından çocuğumun sınıfına, koridoruna, bahçesine girmez diyor. Sırf bunun için çocuğunu özel okula gönderen veli arkadaşlarım var. Sırf bunun için, eğitim için değil bakın. Aman diyor çocuğum güvenli bir yerde zaman geçirsin. Onun için buradan sesleniyorum. Milli eğitimden asla tasarruf olmaz. Savaş dahil milli eğitim bizim tasarruf edeceğimiz en son şeydir. Milli eğitimden tasarruf edenlerin niyetleri kirlidir. Kirlidir, net söylüyorum. Milli eğitimi hak ettiği yere getir, getirmek için ne varsa elimizden geleni yapmalıyız. Bu anlamda biz kanun teklifimizi meclis başkanlığına sunduk. Tekrar buradan iktidardan kanun teklifimize destek vermesini rica ediyoruz, istiyoruz. Bizlere de bugün burada katılım gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Teşekkür ediyoruz.